Arkadaşlar ya şu şey e, usta oyuna girdi. Çıktı. Yani burayı kapattı çıktı bu bu blok şeyi için. Dedi geri geleceğim. Nerede onu da bilmiyorum bu arada. Şöyle göstereyim. Aha girdi. Geldi geldi geldi. Usta komiser, usta komiser.
Ya ne oldu?
Neredesin? <laughs> Ya şu şu ne zaman açılacak banka?
Banka bir iki haftaya açılır.
Oo, o zaman kadar çözeceğiz.
Hı hı.
E bu bu
Soruşturma şu an başlatıldı.
şurada. Pardon, şu alt katta. Özür dilerim, pardon.
Bir şey yok.
Özür için bir tane büyülü altın elma.
İstemez.
Bak hemen aldı. <laughs> Seni aldı.
Kar Hı.
Komiserim. Şimdi ne yapacağız biz?
Yani şimdi banka yasaklanması lazım.
Niye? Niye yasaklanıyor?
O blok özel bir blok. Onu alanlar çok güçlenmiş olabilir.
Ee, arkadaşlar normalde çim bloğunu kırdığımızda toprak oluyor. Ama onda to neydi? Direkt elinde çim bloğu varmış. Koyduğunda çim bloğu oldu.
O yüzden o o o bloğu almamız lazım.
Ama dur, nasıl alacağız?
Tarayıcıya koyacağız.
Onu şimdi almayın. Bunun için şey servet gerekiyor galiba. Servet miydi? Neydi? Bir tane büyü var. O gerekiyor galiba.
O büyü yasaklandı bu dünyada.
Ne yapacağız şimdi burada? Nasıl şeydir?
Olsun. Hı, tamam.
Bir şey diyeceğim.
Şimdi polis yerine gideceğiz.
E, bu arada buraya bakacaksan burada çim bloğu yok, söyleyeyim bu arada. Çim bloğu satmıyoruz. Ay şey, o çim bloğuyla yapı yapmıyoruz.
Şimdi polis şeyine geleceğiz.
Buradaydı.
Araştırmayı başlatıyorum. Kalkabilirseniz.
Şöyle.
Burada bakın siz isterseniz.
Bir şey diyeceğim. Buraya bu arada koltuk getireyim mi?
Ha?
Koltuk.
Getir. Ha. Çim bloğu güncelleme.
Bu arada arkadaşlar burayı bitirdim. Nasıl olmuş, güzel olmuş mu? Yorumlara yazın.
Olamaz.
Hediye de ekledim.
Çabuk gelin, çabuk.
Niye, ne oldu?
Çabuk.
Tamam, bekleyin.
Acil. Boş verin şimdi şeyi, acil.
Geliyorum geliyorum, ne oldu?
Koş.
Geldim komiserim.
O çim bloğu Herobrine'ın.
Ne?
O siyah gördüğünüz şey var ya.
Ee?
O Herobrine'mış.
Ne? Arkadaşlar bu dün.
Bu dünyada Herobrine olabilir.
Arkadaşlar hayır hayır hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Yok yoktur kesin.
Vardır, bakın.
Arkadaşlar ben bir bakıp geleyim. Allah pardon.
Gördünüz mü?
Arkadaşlar hakikaten Herobrine'di. <laughs> Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Şimdi bütün e, bütün polisleri çağırmamız lazım.
Bu dünya kapanmasına izin vermeyeceğiz. İzin vermeyeceğiz.
Evet arkadaşlar, kaç tane dünyam gitti.
Evet, yani oturun, sakinleşin aç. Hadi.
Hayır hayır hayır, ben bunu kabul etmem. Ben bunu kabul etmem.
Oturun, tamam tamam, sakin olun, oturun.
Oturun mu? Oturun mu?
Sakin olun da ve oturun. Bizim kişi, bizimkiler alış, bizimkiler araştırmaya başladılar.
Bana ne? Ben o Herobrine'i geberteceğim. Benim güçlü silahlarım var. Onu ben geberteceğim arkadaşlar.
Buraya gelin. Onu tek başınıza halt, halt edemezsiniz.
Ederim ben. Ederim.
Edemezsiniz. Gelin buraya çabuk.
Arkadaşlar ben o, o Herobrine'ın. Bu arada arkadaşlar karakteri Herobrine karakteri değildi. İsmi Herobrine'dı. Onu biz fark ettik. Yani gerçek olmayabilir ama yine de onu geberteceğim ben.
Gebertemezsiniz. Neredesiniz?
Boşver. Onu öldüreceğim arkadaşlar. Oyuna her an gelebilir. Ondan dolayı hazırlık yapacağım ben.
Ç- Çabuk buraya gelin. Orada.
Nerede?
Herobrine.
Nerede?
Oradaydı az önce. Az önce o ağacın yanındaydı.
Nerede?
Koşun.
Hangi ağaç?
Oradaki ağaç, gelin.
Bekleyin siz, siz hemen gidip ben geliyorum. Siz gidin, geliyorum ben. Şöyle arkadaşlar bakalım bakalım bakalım. Benim setlerim var mı? Varmış, tamam tamam. Bakayım aşağıda güçlü güçlü şeylerim var mı? Ona göre bakacağım. Kim? Çakmak çakmak var. Çakmak lazım olur. Yemeğim yemeğim var. Nerede? Orada. Şu yemeğimi bir yiyeyim. Koş. Koş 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 koş. Hadi. Ya bu suda da yüzme şey yok mu ya? Komiserim. Komiserim sesimi duyuyor musunuz? Nerede? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz komiserim?
Ah. Oradaydı.
Orada neredeydi işte? Ben de onu diyorum.
Konuşamıyorum.
Korkudan galiba konuşamıyorum.
Koşun. Bu gülü bırakan o. Az önce buraya gül yoktu burada.
Ha?
Bu gül yoktu.
Nasıl yoktu? Nasıl yoktu?
Yoktu vallahi.
Hava ne çabuk kararıyor. Biz daha uyuyalı bir saniye bile olmadı.
Evet.
Gelin. Uyuyalı arkadaşlar bir saat bile olmadı gerçekten. Ay bir saat diyorum, bir saniye bile olmadı.
Bir saniye.
Saniye bile olmadı ki.
Bu hava ne?
Ne havası?
Bak.
Bir dakika.
Neredesiniz?
O, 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 o bizim tarafta. Bu hava ne kıpkırmızı.
Bu önceden de oluyordu. Hadi gelin gelin, karanlık oluyor. Neredesiniz? Neredesiniz?
Hı?
Nerede?
Bir, bir saniye. Bir şey bakıyorum.
Hadi bekliyorum.
Heh.
Yoksa creeper'lar da olacak, patlayacak her yer ya.
Tamam tamam.
Oha.
Bekle. Bekle hemen geleceğim.
Cadılar doldu, creeper'lar doldu bu arada, çabuk gelin. Niye kumlarla çıkıyorsun gökyüzüne?
Bir şeye bakın.
Düşme.
Bir saniye. Orada bir lav var.
Ne lava?
Lav var.
Çabuk gelin bak, cadılar, creeper'lar doldu, gelin.
Ha. Orada.
Gelin.
O, Herobrine orada.
Tamam bir gelin uyuyalım.
Geliyorum. Aa! Olamaz. Canım üç.
Çabuk olmak, creeper'lar orada.
Geliyorum. Koşamıyorum.
Nasıl koşamıyorum?
Koşamıyorum. <laughs> Yardım.
Tamam tamam gel. Bir dakika geldim geldim.
Dışarı çık dışarı, hemen orada yanındayım.
Abi creeper'lar peşinde değil. Şu cadıyı ben var ya.
Bu domuzu biz öldürmedik mi?
Yeni bir tane gelmiş demek ki.
Yemek var mı?
Yemek dur vereyim sandık. Şu, bu sandığı aç. Ha burada bak koyuyorum, şey koyuyorum, pasta koyuyorum, al ye. Arkanda arkanda pasta. Arkanda ha ye. Doydun?
Hı, doydum.
Tamam ye yat.
Yarın araştırmayı başlatacağız. Şu an araştırma son şu an araştırma. Heh.
Şu an alıştırmaya başlayacağız. Siz bir araştırın, ben şu canavarları, creeper'ları falan geberteyim.
Ölüyorlar.
Nana ölmüyorlar. Creeper'lar güneşte ölmüyor.
Hı, tamam, Creeper'ın işi bitti. Şu cadı nerede cadı? Cadı.
Bir saniye.
Ha. Ne oldu?
Abi az önce o karartı yine burada çıktı.
Efendim? Hangi karartı?
O karartı. Sen gelen.
Gerçekten mi?
Evet. Az önce buraya çıktı.
Bir dakika geliyorum.
Aynı bölgedeyim. Az önce şuraya çıktı. Burada bir şey olmalı.
Evet arkadaşlar tam da orada çıkmıştı.
Burada bir şey olmalı. Gelin bakalım.
Bir dakika. Eğer canın azalır.
O ne be?
Canın az mı?
O, o tabela ne?
Yemeğin var mı? Onlar tabela, benim tabelam.
Hı.
Burası benim madenim ya.
Bak. Oha sen ne yaptın?
Gelin gelin.
Bakayım. Gel biraz maden yap.
Na, ne madeni ne diyorsun?
<laughs> Ben biraz maden yapacağım. Sen git bilgisayardan bak. Bulursan beni çağır.
Tamam. Şöyle şu kalsın bu. Arkadaşlar ben bir gidip geleyim. Evet bakalım. Şöyle. Ya yok. Bu o. Bu o bu o. Arkadaşlar bu o. Bakın ismi Herobrine. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçtı bu? Yok oldu. Aha orada, aha orada, aha orada. Orada, orada, orada. Nerede bu? Nerede? Aha. Nasıl altı gitti? Nasıl altı gitti o? Bir dakika, yok oldu. Buradan girmiş olmalı. Yok arkadaşlar. Girdi. Ne oldu ya? Çıktı. Ay arkadaşlar ben hemen şeyi neydi? E, komisere söyleyip geleyim. Ay.
Evet. Ee, ben Entity beni çağırdı, o yüzden ben gideceğim şimdi. Ha.
Ne oluyor lan?
Hadi.
Usta komiserim, usta komiserim.
Efendim.
E, usta komiserim neredesin? Gelin, onu buldum. Gördüm onu.
Kimi?
Herobrine'ı.
Herobrine'ı nerede gördün?
Şuralardaydı. Bir dakika şuradaydı.
Hemen geliyor. Hadi. Gelin peşimden.
Çıkayım bir. Neydi? Tam da pencereden şey neydi? Ararken tam da pencerenin orada beni izledi. Beni izledi.
Seni mi nasıl biriydi? Şapkalı mıydı?
Evet beyaz. Üstü de beyazdı. Teni yani siyahımsı kahverengi bir şeydi.
Koşun.
Oydu değil mi?
Galiba olabilir.
Hava yine şey oluyor. Hava yine şey oldu. Bakın.
Ne oldu?
Hava tam da yine oldu. Aynısı. Bakın şuradan şöyle. Şuraya bakın.
Olamaz.
Şuraya tarafa dön. Şu tarafa dön. Bakın.
Olamaz, koş.
Koşun. Hayır, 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 hayır. Uyuyalım mı?
Uyuyalım çabuk. Ya belki rüyası Allah.
Ah.
Seni uçurdu.
Ha? Dur, hayır, hayır. İki can kaldı. iki can kaldı.
Ay. Koşamıyoruz da. Allah.
E, uyuyacağız, gel. Uyuyacağız.
X P.
Nereye? X P'ye gidiyor bir de. Benim X P'm sıfır. Gel.
Gel, neredesin?
Evdeyim. Başka neredeyim?
Hangi ev?
Senin ev değil, benim ev.
Senin ev nerede?
<laughs>
Yardım et, zombi var.
Ege bırak.
Satın mı uğraşacağız? Gevşek gevşek bakma. Gelemiyor.
<laughs> Kapatıyor bir de kapıyı. Yüzünü niye kapatıyor?
Bak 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 bak.
Niye?
Çık.
Aa, canavar var diyor. Yakında canavar var diyor. Ne oluyor lan?
Pardon abi, içeri girdi.
E, vurma, bir can, bir can. Hah, uyu şimdi. Bir can kaldı. Ölüyordum, vurma.
Ya bir daha vursam.
Hayır hayır.
Vurayım. Yallah.
Dur dur.
Yallah. Gel. Neyse.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız şimdi? Usta neredesin?
Yine madene düştüm.
Yine madendesin.
<laughs>
Dedik Herobrine'i arayacağız. Ama arkadaşlar o Herobrine neydi? Onun yüzünden sunucumuz gitmez inşallah.
Açım.
Açsın. Dur sana yemek vereceğim.
Ver öleceğim.
Tamam dur. Al.
Ver.
Ye sonra geri at bana. Tüm yemeğimdir ha.
Hepsini yiyeceğim. <laughs> Tamam.
Ben vurmadım. Ben vurmadım ki.
Dur. Kaç.
O elindeki hangi kimindir? Ne yazıyor?
Benimdeki benimki.
Ne yazıyor işte isminde?
Ustamış kapısı var. Benimki zaten.
Ha, senin eşyan geri gelmiş.
He. Gitmişti.
Evet. Arkadaşlar gitmişti geri geldi. Bu nasıl bir şey olduysa yine. Herobrine yüzündendir. İşte ne yapacağız şimdi usta?
Bilmiyorum.
Şarj bana versene.
Şarj.
Biraz şarjım azaldı. Şarjı takayım.
Şarj on iki.
Benimki dokuzdu.
Tamam.
Evet ne yapacağız şimdi usta?
Bilmiyorum.
Komiserim. Dur. Dur.
Senin değil benim çıldırmam gerek şu anda. E, yemeğimi hala vermedim bu arada.
<laughs> Boşver bende kalsın.
Ya. Neyse.
Allah. Anlamadım.
<laughs> Alacaktın.
<laughs> Evet.
Ya biz...
Ve seni hapse koysun.
Bak ben sinirden gülüyorum bu arada.
Tap tap.
Şu Herobrine'i yakalayalım.
Bir Herobrine'i çağırsın göreceksin. Sana öyle bir şimşekler çarptıracağım.
Hadi hadi geleceksen gel. Gelmeyeceksen ben şey yapacağım, gideceğim. Herobrine'i tek başıma arayacağım.
Sen delisin, gel buraya.
Hadi ya yürü.
Gel buraya, gel buraya.
Neredesin?
Nereye gidiyorsun? Gel arayak. Ben madeneyim. <laughs>
Ya yine madene mi gideceksin? Gitme.
Tam şurada çıkmıştı.
Gel bak buradaydı. Buradan çıktı. Buradan gördüm. Tam da buradaydı. Şurada. Gel. Tam da benim olduğum yer burası.
Şurada.
Şurası.
Hmm.
Bak tam da şurası. Heh, üstünde olduğum blok.
Şu. Şu altta olmaz mı?
Bilmem.
Bak. Kesin. Böyle durdu değil.
Hı? Aa, ha, normal durdu.
Böyle durdu.
Normal durdu. Ah.
Pardon. Pardon.
<laughs> Normal durdu.
<laughs> Bitki koyalım. Bitkiye eğer bitki ezilirse bakacağız. Ne?
Onu koyamazsın ki. Artık kırdıysan onu koyamazsın.
Ne?
Neyse hadi.
Koş. <laughs>
En son ben onu kovalarken buradan gitti. Buradan aşağı indi.
Oradan. Tam maden yaşını.
Gel gel ben torç koyacağım elin.
<laughs> Kömür.
Bende şey var. O demir var ha. Kıralım.
Demir benimdir.
Herobrine şeyi. Herobrine arıyoruz o sırada biz. Aa geri koydum.
Işığa ver ışığı.
Işık koyacağım tamam. Aa koydum. Aa burada da var. <laughs>
Sen bu madene indiğini hatırlıyor musun? Kaç tane kömür var burada?
Gel sen kömür kırıyor. Ya biz ne yapıyoruz gelsene.
Çüş.
Tam da bak buradan indi.
Bir yerden yirmi tane kömür çıktı.
Tam da bak buradan indi. Buradan.
Gördüm. E ne olmuş, Herobrine çıkar ortaya.
Buradan.
Şaşırmadım değil yani.
Aa o demir var.
Elmas. Elmas blok.
Bakayım.
Elmas blok.
Aa, dur lan onları koy. Onları kırma.
Nedir o?
Dur kırma onları. Neredesin be, onları kırma.
Niye?
Geri koy onları.
Niye?
Deli onlar benim sakladığım elmaslardır. Koy onları geri.
Bana ne?
Koysana Allah aşkına usta koy.
Lan burası polis.
Ne?
Polis karakolu.
Yemin et. Eee, koy koy.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Koy. Koy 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 koy.
Şöyle miydi lan?
Polis koy.
Şöyleydi galiba.
Neyse sonra düzeltiriz de. Hadi gel.
Lan. Lan dur.
Hadi hadi. Dur. Ha. Dur bana geldi.
Koy.
Çekil. Ha. Gel hadi. Orayı geri kapat. Ki kırmasınlar.
Pislikler. Eğer polis karakolluğuna bir şey olursa parçalarım sizi.
E, ne yapacağız? Buradan gitmişti en son.
Demir yok mu demir? Nerede lan?
En son şuradan falan gitmişti de.
Oha lan, yerin altına inmiş.
He, baksana buraları on, o kırmış galiba. Çünkü kırılmış şeyleri var.
Hayvan herif. Hayvan.
Ne ara kırdıysa artık.
Hayvan iki saniyede kırmıştır. Bu ne yuvarlak çizmiş?
<laughs> Deli.
Oha demir.
Nerede? Değil mi? O demir değil. Demir. Hakikaten demir. Al al.
Oha. Oha.
Alacaksın mı almayacaksın mı yoksa ben alacağım. Ay, zor tutuyorum kendimi.
<laughs> Alacağım.
Al. <laughs> Zor tutuyorum bak. <laughs> Alıyorum lan.
Ver.
<laughs> Hadi.
Aldım.
Heh, gel.
Koyun lan ver.
Ya şuradan kömürleri boş ver Leo gel. Senin ben.
Kır kır. Bir sürü var. Lan benim aldıklarımı alma. Öldürmesem seni.
Dur lan. Hakikaten bak ölüyorum ölüyorum dur.
Tamam tamam.
Gel. Şey yapacağız. Ne diyor? Arayalım doğru düzgün şunu.
Şişman ne yapmış lan buraya?
Doğru, doğru düzgün.
Oha.
Şu doğru düzgün gel. Doğru düzgün şey yapalım. Q.
Mantar.
Mantar. <laughs> Mantar ne alaka abi?
Oha lan. Oha. Oha.
Şey kalmadı bende. De. Ben gidiyorum. Anlaşılan. Bu komiserlik yapmayacak.
Tamam tamam.
Ben onu atacağım ya.
Tamam tamam.
Doğru düzgün komiserliğini yapsana.
Demir lazım, ne yapayım?
De senin demirine başlatma şimdi. Gel.
Artık hapsleri demir hapsi. O ne lan? Bu nasıl geldi?
Ne nasıl gel?
Şu.
Bakayım. Hayır arkadaşlar, orada kum bloğu vardı, onu normalde çık çıkmaz o taraflarda. Yani o taraf asla çıkmaz yani.
O koymuş olabilir. O koymuş olabilir. Yeter artık, bıktım bu kara kara bulut mu nedir?
Olabilir. Karabela. <laughs> Gel.
Kara bela işte.
Bunları ben koymuşum, şey yapma.
Lan bu nasıl geldi? Mö mö mölerim, mö mö inerim.
Ne diyorsun komiser? Seni vallahi komiserlikten atıyorum.
Şaka yaptık Allah.
Şimdi ben şeye gidiyorum.
Nereye?
Ee, başkanlık yerine.
Kömür yiyeyim. Başkanlık yeri neresi? <laughs>
Ya ben belediye binasına, bele, bina demeyeyim de belediye yerine geldim, seni şimdi atıyorum. Gel buraya otur.
Lan. Tamam komiserim tamam. Bu ne lan?
Boş boş dokunma onlara.
Tam burada ee, şurada insanları dinleyeceğiz.
Ne?
İnsanları burada dinleyeceğiz.
Şurada şuraya da bir tane koy bari şu tarafa.
Yok ki.
Yok kalmadı. Neyse.
Adam.
Dur şunu bari koyalım. Şu merdivendir.
Adam sen beni çıldırtacak mısın nedir?
Çıldıracak.
Bu ne? Neyse hadi.
Neyse koş. Gel otur.
<laughs>
Bir de kafası şöyle yapıyor.
Nasıl? Nasıl yapıyor göster.
<coughs> Şöyle.
<laughs> Burada mı duracağım?
Otur. Seni atıyorum.
Tamam tamam.
Evet, karar veriliyor. Usta on beş kırk beşi polislikten.
<laughs> Atma.
Bak başkana vuruyorsun he.
Atma. Allah rızası için.
Tamam ama bak sana bir sefer atmıyorum, bu olayı çözeceksin.
Nasıl çözeyim komiserim, sen çözemiyorsun. Komiser diyorum bir de. Sen çözemiyorsun.
Komiser.
Senin çözemediğin olayı ben nasıl çözeceğim? Zaten sen gördün hepsini. Ben niye nasıl göreceğim?
E videoda bak işte.
Bakacağım, bakacağım. Neyse bir videoyu durdur, dinleyenek artık, yoruldum.
Neyse arkadaşlar, bu olay galiba çözülmeyecek. Bu komiser hiçbir şey yapmıyor. Eşyalarını koy, oyundan çıktığımızda kaybolmasın. Ben de koyacağım çünkü.
Oyundan
Pantolonu mu kırmışsın?
Oyundan çıkmayak. Oyundan çıkmayacağım ben.
Niye?
Çözeceğim.
Artık çözülmez ki artık bu. Herobrine artık oyunda bile değil. Ay evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Uyu. Bir uyuyalım kalkalım, sabah olsun, şey yapalım. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, şey zırhını çıkarsana. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar e, bu olay çözülmüyor. Nasıl çözeceğiz onu da bilmiyoruz. Neydi şeyini kapattılar. Aa, bu komiser boş boşuna bankayı da kapattı.
Lan o toprağı alsaydım bankayı kapatmayacaktım. Senin yüzünden aldım.
To- e, gitseydi onun parmak izi de giderdi deli.
Tamam gidiyorum almaya.
Hayır.
Zaten gördük adamın parmağını da gördük. <laughs> Ellerini. Başka nasıl göreceğim?
Bu komiser hiçbir şey yapmıyor. En sonunda atacağım, o olacak.
Dur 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 dur. Orada.
Ne orada?
Herobrine az önce oradaydı.
Yemin et arkadaşlar.
Çiftlikte. Çiftlikte.
Evet arkadaşlar. Hani lan? Yok, oyunlardır onlar. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye. Bye bye bye.